Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. BİM haftalık indirimleri altı on iki Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olan kataloğumuz çıktı. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada Komili zeytinyağı iki yüz yetmiş sekiz T L'ye düşüyor. Serel Tahin seksen altı virgül elli T L'ye düşüyor. Dost süzme peynir beş yüz gram altmış iki buçuk T L'ye düşüyor. Dost tam yağlı yoğurt bin beş yüz gram elli iki buçuk T L. Pervin tereyağı bir kilogram iki yüz elli dokuz T L. Fıçı salatalık turşusu otuz iki buçuk T L. Komili'den zeytinyağı bir litre iki yüz otuz sekiz T L. Kerem Labne'den üç yüz gram kırk dört buçuk T L. İçim yarım yağlı sandviç ve tost peyniri yüz doksan dokuz T L'ye düşüyor. Dost ayran bin beş yüz milim otuz iki buçuk T L. Binvezir'den tam yağ taze kaşar peyniri yüz altmış dokuz T L. Lezzeti efsane basmati pirinç elli iki buçuk T L. Süperfresh'ten Pizza King doksan dokuz T L. Bol Bol'dan kahvaltılık sos yirmi altı buçuk T L'ye düşüyor. Fıçı turşu çeşitleri yirmi altı buçuk T L. Simbat cim mısır beş yüz gram on iki virgül yetmiş beş T L. Protex pişirme kağıdı on altılı yirmi sekiz buçuk T L'ye düşüyor. Knorr bulyon çeşitleri yirmi dokuz virgül yetmiş beş T L. Knorr çorba çeşitleri yirmi dört buçuk T L. Doktor Oetker'den hamur kabartma tozu onlu on yedi buçuk T L'ye düşüyor. Vadim yarım yağlı toz peyniri yüz elli dokuz T L'ye düşüyor. Aktüel ürünlerden ve indirimlerden haberdar olmak için lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.